Hayallerimiz vardı, peşinden koştuğumuz hayallerimiz.
Cesurduk, çabaladık ve İtalya'ya gittik eğitimimiz için.
Çok güzel zaman da geçirdik orada. Çok sıkıntı da çektik.
Ama öğrendik ki sabretmek gerek bazen. Bazen birlik olmak.
Birbirimize destek olmak. Bazense düşüp yeniden kalkmak.
Ve öğrendik ki herkes iyi niyetli olursa eğer çözülemeyecek hiçbir şey yok ortada. Bir güler yüze bakar her şey.
Kendimizi geliştirebilmek amacıyla çıkmıştık bu yola. Benzer hedeflerimiz vardı.
İyi bir şeyler yapmak, yeni bir yaklaşım öğrenmek, bir ilginç fikir edinmek.
Gezmek, görmek, anlamak, insanları tanımak.
Sonra dönüp ülkemize katkıda bulunmak istedik hepimiz. İyi de gidiyordu aslında. Tam bir şeyler başladı derken korona çıktı bir anda.
Dönmek istemedik. Koronanın bulunduğu yerden ülkemize dönmek istemedik.
Risklerin farkındaydık. Ailemizi korumak istedik, yaşlılara taşımaktan korktuk.
Güzel günlere inandık ve bekledik. Çok bekledik. Ancak işler değişti.
İtalya kötüye gidiyordu. İşin kötüsü Türkiye'de de çıkmıştı artık.
Ailemiz meraktaydı, sağlığımız tehlikedeydi. Dönsek mi dedik.
Ama karantina gerekliydi. Korktuk karantinadan. Evet, çok korktuk. Bilmiyorduk çünkü.
Ama gördük ki başka yolu yoktu bunun. Dönecektik memleketimize. Bekleyecektik on dört gün ve dönecekti herkes şehrine.
Taleplerimizi belirtmeye başladık dönmek için. Sesimizi duyup düğmeye bastı devletimiz.
Ve açıklama yaptı Türkiye, öğrencilerimizi getireceğiz.
Bir ışık görünmüştü. Çok az zamanımız vardı ve her şey çok karışıktı.
iki yüz farklı bölgeden dört yüz insanın kırk sekiz saat içinde iki şehirde toplanması gerekiyordu.
Başta Büyükelçimiz, Başkonsolosumuz ve bütün Türkiye ekibi canla başla çabaladı.
Gece gündüz uğraştılar. Bir şekilde topladılar bizi. Havaalanına kadar geldiler bizimle.
Uzun zamandır ilk kez yalnız hissetmiyorduk artık ve yolculuk başlıyordu.
T H Y'nin düzenlediği ek seferle kendimizi bir gece yarısı Samsun Çarşamba'da bulduk. Daha sonra bizi yurda getirdiler.
Güler yüzlü insanlar karşıladı. Gözlerinden uyku akan. Çok çabaladıkları her hallerinden belli.
Ama her şeye rağmen güler yüzünü eksik etmeyen, bize hep yardımcı olmak isteyen insanlar bulduk karşımızda.
Odalara çıktık yorgun argın, bizi neyin beklediğini bilemeden. Ama bu kadar da olacağını tahmin dahi edemezdik.
Çarşafından havlusuna, sabunundan şampuanına, diş fırçası ve macunuyla, bir de satranç takımıyla.
Dopdolu bir poşet vardı orada, buzdolabında sandviç, ayran, taze meyve.
Mutlu olduk, iyi ve güvende hissettik. Ve uyuduk hemen. Üşüdük biraz ama anlamadık bile.
Sabah uyandık sonra, kapıda bir güler yüz kahvaltımızı uzattı bize. İyiydi ya her şey.
Ah bir de çayımız olsaydı. Neyse dedik, buna da şükür. Öğle yemeği geldi sonra. Az geldi bize biraz. Önceden de açtık çünkü.
Ama hiç şikayet etmedik. Çünkü İsmail Bey vardı. Arkadaşlar dedi, buradayım.
Dinledi tek tek sorunlarımızı. Isındık, doyduk. Şımardık sonra biraz. İçeceğe ihtiyacımız var dedik. Hemen kettle dağıttılar hepimize.
Kitaplar dağıttılar bize. Spor malzemeleri gönderdiler. Burada zamanımızın iyi geçmesi için ellerinden gelen her şeyi yaptılar.
Daha evlerimize gidememiştik belki ama burada yabancılık hissetmeyelim diye elinden geleni yapan birileri vardı. Ve gerçekten işe yarıyordu yaptıkları.
Öyle ki Samsun pidesi yedirmeden buradan kimseyi göndermeyiz demişler. Bunu bile düşünmüşlerdi.
Sonunda Bafra Belediyesi'nin gönderdiği okul ve Samsunspor'un gönderdiği formalarla hepimiz küçük birer Samsunluyduk artık.
Yeni bir ailemiz olmuştu burada. Bizimle ortak kadere sahip bu süreçte aynı şeyleri yaşamış dört yüz arkadaşımız ve bize kol kanat geren yetkililerimizle kocaman bir aile.
Çok kişinin emeği geçti. Sağlıkla, güvenle, yurdumuza, evlerimize dönebilmemiz için. Dolayısıyla
bize yurtlarımızı hazırlayan ve bizlere olan ilgisi ve desteği için Sayın Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Kasapoğlu'na,
Roma Büyükelçisi Murat Salim Esenli, Milano Başkonsolosu Özgür Uludüz'e tüm dışişleri çalışanlarına,
Samsun Valisi Osman Kaymak'a
teşekkürü bir borç biliriz. Evde kal Türkiye.